Evet, şimdi convolution integrali e, göreceğiz. Buradaki mesele şu, e, bazen Laplace transformu aslında iki farklı Laplace transformun çarpımı olarak ifade edebiliriz, görebiliriz. E, bu iki e, F S ve G S, G S de aslında e, iki tane F ve G fonksiyonuna bağlı olan fonksiyonlar. Şimdi ilk başta biz aslında H S'nin e, F ve S'nin çarpımının e, transformu olduğunu düşünebiliriz. Fakat bu öyle değil. Yani Laplace transform e, çarpmaya, standart çarpmaya dönüştürülemiyor. Ama diğer taraftan genelleştirilmiş bir çarpma e, eğer önerilebilirse, verilebilirse bu durumda durum değişiyor. Şimdi teorem diyor ki F S F T'nin Laplace transformu, G S de G T'nin Laplace transformu olsun. E, S A'dan büyük olmak kaydıyla. Bu durumda H S dediğimiz F S G S H T'nin Laplace transformudur. Ama H T ile F T G T arasındaki ilişki ise şu. H T eşittir F T eksi rho G rho D rho veya F rho G T eksi rho D rho'dur. Burada H fonksiyonuna F ve G fonksiyonunun convolution fonksiyonu e, deniyor. Ve ikide verilen integrallerde convolution integrallerine e, karşılık geliyor. Şimdi ikideki denklem aslında t eksi rho eşittir epsilon e, eta. Birinci integralde verilen de bunu görüyoruz. E, convolution integral aslında f çarpı gt eşittir ht gibi genelleştirilmiş bir çarpma ile ifade ediyoruz. Burada f çarpı t dediğimiz şey e, integralde ilk gözüken şey. E, mesela f çarpı e, ikinci integral ise, yani şurada görülen f çarpı g t eksi rho ise g çarpı f'e karşılık geliyor. Şimdi bunların eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla commutative law, law var. Ee, onun dışında f çarpı g bir artı g iki f çarpı g bir artı f çarpı g iki distributive law var. Associative law var. Ve zero e, property var. Ee, tabii çarpmanın bazı özellikleri convolution'da yok. Mesela çarp bir ile çarptığınız zaman sonuç bir olmuyor. Yani f çarpı birin e, t eşittir f t eksi rho d, bir d rho eşittir f t eksi rho d rho olmuyor. Çünkü e, kosinüs t dersek mesela kosinüs t eksi rho d rho aslında eksi sinüs t eksi rho e, olur. Rho yerine de t dediğimiz zaman sonuç artı sin t çıkar. Ama bu aslında gördüğünüz gibi ft cos t iken f çarpı bir t de cos t olmadı.
Ee, onun dışında f çarpı f'in negatif olmama durumu da söz konusu değil. F çarpı f pozitif, negatif olabiliyor veya sıfır olabiliyor. Şimdi burada e, convolution integral nerede kullanılıyor? E, aslında sistemler t anındaki durum e, o anki t anındaki duruma değil de aynı zamanda geçmişe de bağlıysa o zaman bu durumlara hereditary sistemler e, deniyor. İşte nötron transportu, vitreous coalescence, pop, e, popülasyon dinamikleri gibi şeyler var. Bunların içinde kullanılabiliyor bu convolutional integraller. Ee, şimdi gelelim bir örneğe. Diyelim şöyle bir H S eşittir A S kare S kare artı A kare gibi bir şey olsun. Şimdi bu aslında bir bölü S kare ile A, A bölü S kare artı A karenin çarpımı şeklinde ifade edebiliriz. Bunlar aslında biliyoruz ki bir bölü S kare T'nin transformu, A bölü S kare artı A kare de sin A T'nin transformu. Ee, o zaman bu durumda bizim yapmamız gereken şey T eksi rho e, çarpı sin A rho D rho T sıfır olduğunu yazıyoruz. Buraya T yazabilmemizin sebebi birincinin T olması, ikincinin de sin A T olması. Bu integralini aldığımız zaman rho'ya göre tabi A T e, eksi sin A T bölü A kare e, çıkmış oluyor. T ve sıfır koyduğumuz takdirde. Benzer şeyi rho sin A T eksi rho D rho yaparak da e, ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Burada da gene aynı sonucu elde etmiş oluyoruz. Yani ne yapmış olduk? E, iki tane e, transformun çarpımı gibi görünen şeyi e, onları aldık. E, o transformu olan fonksiyonları convolution integral gibi yazıp onun integralini aldık. Aslında e, çözüm ona dönüşmüş oldu. Şimdi başka bir örnek üzerinden yapalım. Mesela initial value problemimiz bu olsun. Y kare dört y G T. Bu da. Bunun Laplace transformunu aldığımız zaman initial condition'larla zaten yerlerine koyuyoruz. S kare eksi üç S artı bir artı dört Y S eşittir G S e, veya işte burada verdiğimiz zaman. Şimdi birinci ve ikinci terim aslında Y S'nin initial condition'larına ve forcing fonksiyonuna bağlı. Dolayısıyla Y S'yi şu şekilde yazabiliriz. üç S bölü S kare artı dört eksi bir bölü iki iki çarpı S kare artı dört artı bir bölü iki iki S kare artı dört çarpı G S. Şimdi bunların ardından aslında bunun e, üç cos t iki t olduğunu, burasının eksi bir bölü ikisinin iki t olduğunu, burasının da aslında e, g fonksiyonuna göre aslında sin iki t ile e, convolution integrali olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sin iki t eksi rho, g rho, d rho verdiğimiz zaman sonucu elde etmiş oluyoruz. Yani G T'yi verip buradaki G T'yi buraya koyduğumuz zaman aslında fonksiyon bize e, tabii buradaki g aslında şunun g'si olacak.
Dolayısıyla e, bu convolution integral aslında initial problemi bir integral cinsinden çözmemize, göstermemize e, işe yarıyor. Dolayısıyla genel durumda da böyle bir de- fo- fonksiyon verdiğimiz zaman biraz önce anlattığımız gibi şu şekilde ifade e, edebiliyoruz. Daha önce de bunları göstermiştik aslında. Evet, e, bununla convolution integrali bitirmiş oluyoruz. Bir de altı nokta beşte e, impulse fonksiyonları var. Onları da yaparak bitiriyoruz altıncı bölümü. Şimdi impulse fonksiyonları e, impulse doğası impulse olan fenomen fenomen fenomenlerle e, uygulamada e, kullanılıyor. E, burada voltaj veya kuvvetler, büyük ölçekte olan voltaj veya kuvvetler kısa va- kısa süreli anlarda etki ediyor. Yani çok böyle bir ani bir etkiler söz konusu, ani bir ataklar söz konusu. Bunlar genelde e, bu problemler şu tarz diferansiyel denklemlere neden oluyor. A Y iki prime, B Y prime, C Y eşittir G T gibi. G T'de kısa bir interval, kısa bir aralıkta burada T sıfır eksi rho, T sıfır artı rho gibi e, bir inte, e, intervalda, belli bir aralıkta pozitif değer alıyor. Bu İntegral bu durumda neye karşılık geliyor? T sıfır artı rho, T sıfır eksi rho, G T D T'ye karşılık geliyor. Bunun dışında da sıfır olduğu için aslında integral bunu daha genelleştirebiliriz. Yani sonsuzdan eksi sonsuza kadar ifade edebiliriz. G T'nin bir kuvvet olduğu mekanik sistemlerde I rho dediğimiz şey de total impulse oluyor. Ee, zaman bu aralıkta etki eden. Mesela örneğin e, T sıfır anda sıfır olan ve G T'nin de böyle olduğu bir fonksiyon verelim. Şimdi ne oluyor? Eksi rho ile rho arasında aslında dt bir bölü iki rho oluyor şurası. Onun dışında da mesela şurada ve şurada da sıfır değerini alıyor. Burada gördüğümüz gibi. Ee, bu force, forcing fonksiyonunu elde etmek için bir limitleme yapabiliyoruz. Dolayısıyla e, rho sıfıra soldan yaklaştığında d rho, d rho t sıfır olmuş oluyor. Çünkü e, bu taraftan pozitiften geldiğimiz zaman burası büyüyor. Dolayısıyla sıfıra yakınsıyor. E, bunlar aslında unit impulse fonksiyonuna karşılık geliyor. Şu şekilde verebiliyoruz. Ee, Burada da e, delta fonksiyonu e, aslında generalized bir fonksiyon Dirac delta olarak e, ifade ediliyor. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi t eksi t sıfır Dirac e, eşittir sıfır oluyor. Bu şekilde de e, verebiliyoruz.
Ee, evet bir tane örnek e, üzerinden ilerleyelim. Örneğimiz şu olsun. iki y double prime artı y prime artı iki eşittir Dirac t eksi beş olsun. Y sıfır ve y prime sıfır sıfır olsun. Şimdi e, burada ekstradan bir forcing term var. Şu Dirac e, hesabından. Önce Laplace transformunu aldığımız zaman iki s kare artı s artı iki y s e üzeri eksi beş s e, oluyor. Ee, buradan da e üzeri eksi beş s de tabii şeyden geliyor. Şuradaki Dirac'tan geliyor. E üzeri eksi beş s bölü s kare artı iki, iki s kare artı s artı iki. Burada da hemen daha önceki bölümde yaptığımız altı nokta dörtte yaptığımız e, şeyi yapıyoruz. O da nedir? E, bunu s artı bir bölü dört gibi yazıyoruz. Buradan da bu aslında bir bölü dört olduğu için e, bir dört bölü kök on beş, yani şuranın karekökü. Öbür tarafta da sin kök on beş bölü dört t oluyor. E üzeri eksi bir bölü dört t de şuradaki e, s artı bir bölü dördün kökünden e, geliyor. Bunu da tabii e, şuradaki t, Dirac delta'yı da koyduğumuz zaman o zaman t eksi beşi de buraya yerleştireceğiz. Dolayısıyla u beş t eksi t eksi beş bölü dört, bu tarafta da t eksi beş e, geliyor olacak. E, bu da bir formal çözüm. E, Y T'yi tabii bu formda da ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, genel olarak böyle impulse fonksiyonları e, üzerinden de bu şekilde e, gitmiş e, oluyoruz. Bugünlük bu kadar.